Efendim Sakarya'nın Taraklı ilçesinde ilçe merkezine yaklaşık 3 kilometre uzaklıkta orman yangını çıktı. Yangın rüzgarın da etkisiyle birlikte kısa sürede büyüdü. Dumanlar hatta ilçe merkezine kadar geldi. Ve evin yanında bulunan saman balyaları da komple gitmiş vaziyette efendim. Geyve, Adapazarı, Göynük, yakın il ve ilçelerden bütün ekipler Taraklı için seferber oldu. Helikopterin de yolda olduğu söyleniyor efendim. Şu anda Taraklı'da bütün vatandaşlar bu yangın için seferber olmuş vaziyette. Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda Taraklı'da orman yangını devam ediyor. Şu anda Sakarya Orman Bölge Müdürü Sayın Ziya Polat'la birlikteyiz. Sayın Müdürüm, evet, neler söylemek istersiniz? Şu anda yangın büyümeye devam ediyor.
Evet, biliyorsunuz yaz döneminde en çok sıkıntı yaşadığımız konulardan biri de bu yangınlar. Bugün de Taraklı Yenigün köyümüzde 14.30'da yangın ihbarı geldi. 37'de müdahale ettik. Ancak rüzgarın şiddetli olması, burası çam, ibreli orman olması hesabıyla da hızlı bir şekilde yayıldı ama 15 arazöz, 50 işçi, 10 teknik personel, 2 helikopterle müdahale ediyoruz. Bir samanlığımız tutuştu. Onunla da şu anda söndürüyoruz. Duman, yanan samanların dumanından söndüğü fark edilmiyor ama büyük tehlike atlattı. Ormandaki yangını da kontrol altına almak için doz iş makineleriyle, arazözlerimizle, işçilerimizle itfaiye, Büyükşehir İtfaiye ve diğer çevre bölge müdürlüklerindeki arazöz ve işçi takviyesiyle helikopterleri de görüyorsunuz. İnşallah en kısa sürede herhangi bir can kaybına sebep vermeden bunu kontrol altına alacağız. Şiddetli rüzgar ve burada kurumuş otlar, çevredeki kurumuş otlar buna riski arttırıyor. Ama en az zararla, en az can ve mal kaybıyla inşallah kontrol altına alacağız. Büyük bir kısmı kontrol altına aldı. Bir ucu kaldı. Onu da helikopterlerle birlikte tam kontrol aldıktan sonra soğutma işlemlerini yapacağız. Hepimize, ülkemize, Taraklımıza, köyümüze geçmiş olsun.
Efendim neden çıktı belli mi henüz?
Şu anda belli değil ama ancak genelde bu dönemde bahçe temizlikleri anız yağı veya ENAH, enerji nakil hatlarından çıkıyor bugüne kadar çıkan yangınlar.
Bunun için yangını soğutmaya başladıktan sonra yapacağımız tespitlerle ortaya çıkacak. Şu anda peşinden bir şey söylemek doğru değil.
Efendim geçmiş olsun diyoruz, kolaylıklar diliyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Sizlere de teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi Sakarya'daki ve komşu il ve ilçelerdeki bütün ekipler yangına seferber olmuş durumda. Şu anda yangın hala devam ediyor ama ekipler de çalışmalarını devam ettiriyor.
Yangına ilk andan itibaren müdahale edildi itfaiye ekipleri tarafından. Bir de vatandaşlarımız da yardım etti tabii. Anızlar yanmaya başladı. Oralar söndürüldü. Depodaki balyalar yanmaya başladı. Onlar söndürülüyor şu anda. Allah'tan eve sıçramadı yani şu anda düşündüğüm kadarıyla kontrol altına alındı. Helikopterler var. İtfaiyeler çalışıyor. Yakın ilçelerden de destek ekipleri geliyor. Sanırım şu anda kontrol altına alındı.
Evet, neler söylemek istersiniz?
Söyleyecek bir şey yok. Yanıyor işte, ciğerlerimiz yanıyor. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bir şey yapamıyorsun ki ya. Rüzgar. Yanaşamıyoruz bile.
Rüzgardan şu anda yeniden alevlendi değil mi?
Tabii yeniden alevlendi işte ya. Binayı evi kurtardık. Samanlık falan yandı ama ormanı kurtaramıyoruz ya. Orman gidiyor bak cayır gözümüzün önünde baka baka bir şey yapamıyoruz ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Evet, şu anda ekipler karayolunun karşısına geçmesin diye mücadelelerine devam ediyorlar. Bir dakika, bir dakika, ne personelisiniz siz geçiyorsunuz?
Ya bu olabildiğince bize şey lazım. Ayran ve
Evet, ekipler şu anda yeni bir alevlere müdahale ediyorlar. Gördüğünüz gibi orman işletmesine ait personel ve jandarma ait personel, şu anda alevler büyümeye devam ediyor. Maalesef rüzgar da etkisini göstermeye devam ediyor. Yeni bir alevlerle karşı karşıyayız şu anda.
Gel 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 gel.
Evet, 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 alevlerden kaçıyoruz şu anda. Vursun, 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 bir şey olmaz. Şu anda gördüğünüz gibi.
Evet efendim, yangın büyümeye devam ediyor. Şu anda ilk başlanan noktadan ters Göynük istikametine doğru sıçramış vaziyette, rüzgarın da büyük etkisiyle birlikte. Şu anda ekipler Taraklı Göynük Karayolu'nda greyderle birlikte çalışmalarına devam ediyor. Greyder diğer taraflara sıçramasın diye efendim yol kenarlarını temizliyor. Şu anda evi boşaltıyorlar efendim. Gördüğünüz gibi. Evet sevgili izleyicilerim, şu anda gördüğünüz gibi alevler bir evi de sardı. Ekipler müdahale etmek için yoğun bir çaba gösteriyor. Gördüğünüz gibi iş makineleri ve çiftçiler de yangının büyümemesi için bulutlarla çalışmalarını başlattı.
Arabayı nasıl alacak bu ya?
Yaklaşık 1,5 saattir şu anda gördüğünüz gibi saman balyaları hala kontrol altına alınamadı. Ekipler, iş makineleri müdahale etmeye devam ediyor. Evet, şu anda iş makinesi de tutuştu bir kısmı. Evet, ekipler fark ettiler.